Yeni bir videodan herkese merhaba. Ben Sefa Kolaylı. Bugünkü konuğumuz iki bin yirmi üç model yeni makyajlı kasa Ford Ranger Wildtrak modelimiz. Bu aracımız güzel bir proje aracı. Bu aracımızı çok güzel bir reklam aracı yapacağız. Ee, hangi firmanın olduğunu da videonun sonunda göreceksiniz. Aracımızda neler yapılacağını kabataslak size anlatmak istiyorum. Yan tarafta çok güzel bir logomuz olacak. Firmanın logosu, yükseltmemiz olacak. on üç santim B F lastiklerimiz olacak. Türbülans jantlarımız olacak. Aydınlatmalarımız olacak. Bunun dışında yan basamağımız, arka tamponumuz, ön tampon demirimiz, sürgü kapağımız, yani tamamen boş bir araç. Bir Ranger'a ne yapılabiliyorsa, yeni kasa bir Ranger'a ne yapılabiliyorsa hepsini yapacağız. Bunun dışında da komple bir mat P P F yüz doksan mikron kalınlığında P P F uygulaması yapacağız. Bunlardan önce ben arabayı daha önce görmüştüm zaten, ilk çıktığında incelemiştim ama bunları size çok anlatamamıştık. İsterseniz gelin çok kısa bir dakikalık hızlı bir anlatım yapalım. Ee, eski kasa ile yeni kasanın arasındaki farkları görelim. Aracın zaten kasasında, yani dış görüntüde bir sürü değişiklik var. Bunları zaten görüyorsunuz. Gelelim iç tarafına. İç tarafa geldiğimizde gerçekten güzel premium bir kalite var. Ee, eski kasada da aynı kalite vardı. Bu biraz daha güncel bir, e, araç olmuş. Eski kasada biliyorsunuz ki yarı hayalet vardı. Bu araçta tam hayalet var. Güzel bir ekran. Direksiyon benim hoşuma gitti. Yani tam bir premium hissettiriyor. Yani hissiyat gayet güzel. Burada yine kısa komut tuşlarımız mevcut. Bunun dışında kapı açma kapama yeri yine aynı yerlerde hemen hemen ama farklı bir tasarım var burada. Aracın far komut tuşları yine aşağıda konumlandırılmış. Bagaj aydınlatması. Ondan sonra iç ışıkların çoğaltılması, azaltılması, yükseklik ayarı buradan yapılıyor. Sis farları yine aynı şekilde buradan. Ön tarafta güzel bir ekran var. Ee, onun dışında viteste değişiklik var. Orta konsol farklı. Burada bir tane kablosuz şarj ünitesi koyulmuş. Güzel bir detay. Bunun dışında en beğendiğim özelliklerden bir tanesi burada boş tuşlar da var. Bu tuşlarla aydınlatma falan bağlayabiliyorsunuz. Komple buralar L E D. Yeni kasa Wildtrak ve X L T, Wildtrak ve Stormtrak'lerde de L E D'ti. Bunda da yine aynı şekilde. Tuş hissiyatı bence eskisinin daha güzel. Bu bana böyle bir sert geldi. S O S düğmemiz var. Yine antrasit tavan ama eskiye nazaran bu biraz daha farklı bir antrasit. İçinde sanki böyle beyaz kırçıllar var gibi ama güzel. Torpido tarafında Çok bir değişiklik yok. Hacmi yine aynı. Burada bir tane bardaklık koyulmuş. Güzel bir detay. Yani olsun isterdim. Yine şurada küçük bir saklama gözü var. Ee, yolcu tarafında seyahat eden buraya ufak eşyalarını koyabilir ve kaydırmaz bir pedle burası desteklenmiş. Burada yine bir tane göz var. Bu da gayet kullanışlı bir göz. Bunun dışında elektrikli koltuklar zaten yine aynı şekilde var. Burada komut tuşlarımız dört çarpı dört, dört çarpı iki, dört çarpı dört ağır tuşları böyle gayet güzel olmuş. Eskisi bana daha basit geliyordu ama bunu sevdim, gayet hoş duruyor. Bunun dışında yine start stop tuşu, E S P kapatma, eğim, E S P kapatma, park sensörü kapatma tuşları gibi yine burada konumlanmış. Burada U S B ve Type-C çıkışımız var. Bundan da güzel olmuş. Eski kasada Type-C çıkışı yoktu. Eski kasada biliyorsunuz arkada bir iki yüz yirmi volt çıkışımız vardı. Bu araçta da yine dört yüz watt gücünde bir iki yüz otuz voltumuz var. Bunun dışında yine Type-C ve, e, Type-C ve U S B girişleri yine burada da mevcut. Gayet güzel bir araç olmuş. Arka tarafta yine kol dayaması, Isofix bağlantıları yine mevcut. Yani genel olarak araba evet köklü bir değişikliğe sahip ve güzel. Yolda performansı nasıl bilmiyorum. Henüz test etmedim ama bu araçla test edeceğiz. Umarım eskiyi bize aratmaz ama ben kasanın dışını çok yani eski kasa gibi çok beğenemedim. Belki de aksesuar çok fazla ürünü olmadığı için ama içi gerçekten aracın premium hissettiriyor. Yani paket olarak da şu anda zaten Wildtrak'ler var. X L T'ler de gelecek. X L T'ler muhtemelen daha düşük segment olduğu için bu kokpitten biraz daha farklı bir kokpite sahip olacaktır. Şimdilik bu kadar. Videonun devamına geçiyoruz. Proje bitince görüşürüz. Evet arkadaşlar, sonunda iki bin yirmi üç model Ford Ranger Wildtrak aracımızın işlemleri bitti. Şöyle Emre'cim, burada bir teaser girelim aracımıza. Bu güzeller güzelli aracımıza.
Yapılan işlemleri ben şimdi size tek tek anlatacağım ama ilk önce bir konuğum var, onu almak istiyorum. Black Bruin firmasının e, reklam müdürü Hüseyin Karadayı şu anda yanımda. Sağ olsun bütün işlemleri onunla yaptık. Hüseyin hoş geldin.
Merhabalar.
Hüseyin çok uzunsun ya.
Hoş bulduk. <laughs> Teşekkür ederim.
Vallahi psikolojim bozuyor. <laughs> Hüseyin de bir doksan iki biliyorsunuz, bizim müşterilerin en kısası bir seksen beşten başlıyor. Yani kendi boyuma göre bir şey bulamadım daha.
Gerçekten öyle. Ben de zaten özellikle bu aracı seçme sebebim
Sana yakışıyor. <laughs> Sana yakışır.
bize yakışsın diye, markamıza yakışsın diye, daha gö- gösterişli olsun diye.
Şimdi aracı Hüseyin'le birlikte bir inceleyelim. Hem de o bir reklamcı gözüyle baksın, hem de bir usta gözüyle baksın. iki bin yirmi üç model Ranger aracımıza ön koruma demiri montajı yapıldı. Işıklı e, kontak ve park moduna göre ışık şiddeti artan ve azalan bir ön panjur uygulaması yapıldı. Bunun dışında aracımızda on üç santim bir yükseltmemiz var. E, aracın kaputunun üzerine yine Gen üçteki Scoop'un aynısından uygulama yapıldı. Bunun dışında otuz beş on iki buçuk yirmi M T lastiklerimiz var. Yan dodiklerimiz var, ithal dodiklerimiz. Bunun dışında kendi orijinal basamağına aydınlatma yapıldı ve kendi orijinal üstteki A U X tuşlarına bağlandı. Yukarıda bir tavan sepetimiz var. Ortada bir delici ledimiz var ama bu delici led değişecek. Rengi çok güzel diye taktık ama bittikten sonra biraz zayıf geldiğine karar verdik ve oraya daha güçlü bir led uygulaması yapacağız. Sağ ve solda yine çift açılır tentemiz var. Arka tarafa doğru gelelim, gidelim.
Tabii ki.
Bunun dışında e, bu reklam aracı olduğu için, Black Bruin firmasının reklam aracı olduğu için üst tarafa ve arka tarafa sepetler, alüminyum sepetler yaptık. Tavan çıtalarına ara atkılarla bağlanarak yapıldı. Herhangi bir delme kesme işlemi yok. İstediğiniz anda aracı orijinale çevirebilirsiniz. E, iki tane sepetimiz var. Bunların üzerine de etkinliklerde ürün koyma ya da hoparlör koyma gibi işlemlerde kullanılacak.
Evet.
Arka tarafa geldiğimizde yine arka tarafta hiçbir delme kesme biçimi olmadan çift ara atkıyla alüminyum sepetimizi bağladık. Yani bunların sağlamlığını sen dene, sen daha kuvvetli adamsın.
Yok, belli oluyor.
Buyur.
Gerçekten sağlam. Araba sallanıyor zaten.
Bunun dışında evet, arka tarafta yine çift delicili sensörlerimizin aktif olduğu bir çelik arka tamponumuz var. Bu arka tampon T yirmi modele çok benziyor fakat sadece iki bin yirmi üç Ranger Wildtrak'e göre yapılmış bir tampon. Buradaki tüm detayları tamamlayan bir tampon. İç tarafa geldiğimizde arka tarafta yine biliyorsunuz stok haldeyken herhangi bir ürün olmuyor bu aracın içinde. Kasa havuzu uygulamamız var ithal. Bunun dışında kasa çekmecesi ve sürgü kapağımız var. Kasa çekmecemiz de şu şekilde açılıp
Bu nereye kadar geliyor?
burada.
Çok güzel.
Buradan zaten ben bile her şeye ulaşabiliyorum.
Tabii tabii. Çok güzel. Çok rahat.
Tekrar kapatırken yine kolu yukarı çekiyoruz.
Ve ürünü kapatıyoruz.
Çok güzel olmuş.
Bunun dışında arkadaşlar araçta evet bir şey dikkatinizi çekiyor. Acaba nedir diye ben söyleyeyim size. Araba normalde parlak siyah ama biz bu arabaya yüz doksan mikron kalınlığında P-, mat P P F uygulaması yaptık. Ee, bu ürün zaten P P F'leri biliyorsunuz ne özelliklerde olduğunu. Herhangi bir çizilme anında bile kendi kendini yeniliyor. Bunun dışında da e, ufak tefek sürtmelerde aracı gerçekten koruyor. Altına da Black Bruin'in kendi logosunu işledik. E, logo P P F'in alt tarafında kalıyor. Yani bu logonun bunun üzerinden kalkma ihtimali yok. E, bunun dışında Hüseyin, benim anlatacaklarım bu kadar.
Evet.
Şimdi sen anlatabilirsin.
Evet, ben başlamadan önce size bir enerji içeceğimizden ikram etmek istiyorum.
Tamam, zaten seninle tanıştığımdan beri enerji içeceği içiyorum. <laughs> Gerçekten.
Çok güzel.
Çok teşekkür ederim.
Şöyle e, Black Bruin klasik enerji içeceği. Bu da yeni tasarımımız e, mangolu enerji içeceği. Aslında biz bu aracı yaparken e, grafiker arkadaşlarımız sağ olsun buradaki e, motiflerden uyarlanarak yeni bir tasarım uyguladık. Yenilikçi dokunuşlar sizin de sayenizde. Çok güzel oldu. Çok beğendik. Çok içimize sindi. Ellerinize sağlık. E, genel teşekkür ederiz.
Sizin de elinize sağlık.
<laughs> Genel müdürümüz özellikle Hulusi Bey e, araçtaki görünümü siyah ambalaj üzerindeki metalik görünümü istedi. Tam olarak olduğu gibi oldu.
Birebir oldu.
Aynen. Çok güzel oldu. Ellerinize sağlık. Zaten araç hakkında çok fazla e, bir şey söylemeye gerek yok. İşin ustası Sefa Bey'e bıraktık. E, hayalimdeki araçtan daha güzel bir araç oldu. Benim hep e, endişelerim vardı. F yüz elli görüş, dönüşüm olmayabilir. İstediğim gibi olmayabilir. Ama sonuç ortada. İstediğimden de daha güzel, daha yeni bir araç oldu. Gerçekten dört dörtlük oldu. Teşekkür ederim.
Güle güle kullanın.
Ellerinize sağlık.
Bol bol reklam yapın. Biz de bol bol içelim. Arkadaşlar artık videolarımızda ürün yerleştirme de var.
Afiyet olsun.
Bakın dikkatinizi çekerim yani. <laughs> Çağ atladık artık. Ürün yerleştirme. Emre bunları yerleştir. Şöyle. Tamam mı? <laughs> Hüseyin.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Seni tanıdığıma çok memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum.
Bu kadar uzun olmasan daha çok sevecektim seni ama gerçekten tam hayalimdeki boya sahipsin.
Benden uzunları da geldi. <laughs>
<laughs> Yok, daha uzunuyla gelme. Tamam, yeter. Evet arkadaşlar.
Tamam.
Bir projemizin daha sonuna geldik. Aracın görüntüleriyle sizleri baş başa bırakıyoruz. Black Bruin sayfasından da yine takip edebilirsiniz. Çok güzel Reels'larımız, çok güzel içeriklerimiz olacak bu araçla ilgili. Hatta ilk içerikten biraz şöyle tüyo vereyim size. Emre bak bunu yapıyorsun. Gitti. Vurdu ve araba. Bravo. Tebrik ederim. Onu içeceğim ben, onu alayım.
<laughs> Afiyet olsun.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Teşekkürler.